Arkadaşlar, bugün sizlerle Silmen Parti'ni oynuyoruz. Arkadaşlar, haydi başlıyoruz. Arkadaşlar, ben yeni bir tank aldım ama çok kötü biliyorsunuz ya. İğrenç bir tank. Değil mi arkadaşlar? İğrenç bir tank ya arkadaşlar. Artık midem bulanıyor tanktan arkadaşlar. Havaalanı oynuyoruz. Bam bam bam. Bam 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 bam. İş bitti arkadaşlar birincisini. Şimdi ikincisini bitirmeye geldik. Arkadaşlar, kalkan gitti. Arkadaşlar, bekliyorum adam, burada tuzak var. Arkadaşlar, rova va va hova. Arkadaşlar inşallah kalkan. Evet arkadaşlar, gidiyoruz baskına doğru arkadaşlar. Arkadaşlar, kazandık. Bir çıkalım şundan. Arkadaşlar, şundan daha önce oynamıştık, yine oynuyorum. Yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Bir de like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, hayalet herkes ben kazandım. Mimol ya. Evet. Arkadaşlar, ben yine ortalıkta 3-5'e dolanıyorum. Arkadaşlar, ben 3-5'e dolanıyorum yine. Arkadaşlar, 3-5'e dolanıyorum. Ama yakalanmam inşallah. 3-5. Arkadaşlar, şuradan geçelim. Ha, geçtim arkadaşlar. Yol tıkandı. Yol tıkandı, ne yapacağım? Kaç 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 oğlum, kaç lan. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar ya. Şimdi. Arkadaşlar, hayalet olma diyorum. Kaçıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, hayalet olma. Şimdi arkadaşlar yakalanmayacağım. Tabii yakalanmayacağım. Çünkü paramı harcıyorum hayalet olmak için. Allah için oğlum. Kirli hayalet oldum. Arkadaşlar. Şimdi kaçalım. Şöyle tutuşalım arkadaşlar. Bu burada hep saklanacağım. Elle taş değişti. Apo, şimdi Allah. Ben çok hızlı bir hayaletim ki. Hiç kimse beni yakalayamaz ki.
Arkadaşlar geçiyorum. Always fans. Fakes. Fakes arkadaşlar. Turbo fakes aldım. Arkadaşlar şuradan kaç kaç kaç. Kaçını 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 seveyim arkadaşım. Arkadaşım ya. Yol tıkandı. Allah be arkadaşlar. Bu son. Arkadaşlar bekliyorum şurada busta. Abo arkadaşlar gittik. Arkadaşlar herkes beni kovalıyor arkadaşlar. Ekmadayım. Arkadaşlar kazandım. Arkadaşlar başlıyoruz. Şunu oynayalım. Öyle öyle. Allah Allah, ne çatışmaymış bu da. Arkadaşlar çok üzgün. Arkadaşlar go diyoruz ve ben herkesi gebertiyorum. Evet arkadaşlar, çocuklar beni öldürmek için kendisini feda ediyor. Hopla arkadaşlar, ölüyorum. Arkadaşlar çocuğu kandırdım. Arkadaşlar ilk arkamdan bir delik açıyorum. Şöyle büyük bir delik. Düştüm arkadaşlar. O çocuk kendisini feda ediyor. Ben bu sefer birisi için kendimi feda edeceğim ama kimin için arkadaşlar bilmiyorum. Gel çocuğum. Abo! Allah arkadaşlar. Allah gittim arkadaşlar. Ezgi döner yemişler sanki bunlar arkadaşlar. Döner mi yediniz siz arkadaşım? Döner yemeyin de. Ne bakıyorsun sen de? Allah'ım. Şöyle ne oynayalım arkadaşlar? Şunu oynuyoruz. Vahşi Batı. Ben herkesin işini her zamanki gibi bitiriyorum arkadaşlar. Sıyırttım. Fena sıyırttım arkadaşlar. Arkadaşlar yeşil kazanıyor. Onu tebrikler. Arkadaşlar şöyle. Abo!
Arkadaşlar mermi bitti. Gittim be arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir vahşi batı daha oynayayım. Şimdi oyunlarda ustalaştım arkadaşlar. Arkadaşlar hop. Sıyırdım. Arkadaşlar herkes beni sıyırıyor. Arkadaşlar tek mermide gittim valla. Arkadaşlar sizler de bana biraz yardım edin. Arkadaşlar. Can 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 can. Vaa, dalı dalı dalı. Allah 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 Allah. Ömle ömle arkadaşlar. Çocuğu vuramadım. Allah Allah Allah. Hiç güzel nişancı değiller hepsi. Gelelim. Bekleyin öyle. Toplama gelmemiş. Arkadaş. Evet arkadaşlar. Hayaletin aynı bölümünü oynamıyoruz. Daha farklı. Mezarlık. Arkadaşlar böyle dursam beni kör hayaletler görür mü? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar çocuk yakalanıyor. Abi beni takipte. Arkadaşlar sadık oluyoruz. Arkadaşlar. Ben kazandım. Oh yeah. Şöyle yapalım. Aşağı oynayalım. Bayrak savaşı. Arkadaşlar ışın almıştım. Işın sıkacaktım.
Arkadaşlar süperim. Hadi bir daha oynayalım. Arkadaşlar hep bir yere saklanıyorum. Nereden odaklan yapıyorum. Yürü. Evet arkadaşlar. Birazcık heyecanlı oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli ben kazanıyorum. Çocuk bana dalmaya geliyor arkadaşlar. Bekliyoruz şöyle. Arkadaşlar kutuyu benim almam gerek. Geliyorum. Evet arkadaşlar harika oynuyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu çok zor bir oyun arkadaşlar, biliyorum bu zor biraz. Hop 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 arkadaşlar, hop hop. Arkadaşlar bizi kestiler. Allah Allah Allah, koşarız arkadaşlar. Çabuk verin. Arkadaşlar fırlıyoruz. Ho, ben çocuğu geçmeliyim arkadaşlar. Hep yapıyoruz, hep yapıyoruz. Arkadaşlar bu hala hayattan be. Yok artık arkadaşlar, bu hayatta olamaz. Allah, koşuyoruz. Allah, çocuklar bizi geçiyor. Bizim çocuklar bizleri geçiyorlar arkadaş. Hepsi arkamda arkadaşlar ya. Ne kadar da tatlılarmış. Çok garipler arkadaşlar. Hepsi de çok garip. Bu zor şekerleme savaşı çünkü. Arkadaşlar hepsi öldü. Ha, bunlar bebek. Çöp yumağı gibiler arkadaşlar ya. Hepsi bunların çöp yumağı. Allah orada. Allah be. Gittik arkadaşlar. Bu sefer dayanacağım arkadaşlar. İçeri giriyoruz. Devam ediyoruz. Allah. Arkadaşlar be. Görmedim orayı zaten. Allah. Allah.
Ble ble ble. Koş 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 oğlum koş. Ben kırmızıyım arkadaşlar. Kırmızı, ben kırmızıyım, öldüm. Anam. Arkadaşlar bu sefer yeneceğim. Eminim arkadaşlar, bu sefer yeneceğim ben. Ben yeneceğim arkadaşlar. İkimiz de aynı anda öldük arkadaşlar. Ne oynuyorum? En sevmediğim Lavlar Savaşı. Tek hayatta kalan ben miyim ya? Niye? Hepiniz düşüncesiz adamlar. Arkadaşlar merdiven kadar geldik. Hop hop. Giriyorum ben de koşuyorum arkadaşlar bir yandan. Allah'ım. Koş koş arkadaşlar, koşuyoruz. Yukarıya çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar be. Tam güzel sıyırdı adam arkadaşlar. Hepsi. Yeşilli ilk defa kandı. Yeşilli ilk defa kanıyor. Merdivenlere geldik. Gördün, yürüyorum. Hayatta kaldık. Ve iyi oldu hayatta kalmamız. Hem de çok iyi. Nice. Allah, delirdim oğlum. Ne bekliyorsun? Ben buradayım. Git lan sen de. Oğlum ölüyorum. İkimiz aynı anda öldük. Şimdi bebeğin çekiyor. Arkadaşlar da gitti.
Hadi biriniz ölsün. Haydi koçlarım, biriniz ölsün. En sağlık adamlarımdan birisi. Bom. Çıka çıka bom, çıka çıka bom, çıka çıka. Arkadaşlar. Babam. Arkadaşlar, arkadaşım çok özledim. Onu çok seviyordum. O yüzden arkadaşlar, o sarılı benim dostumdu arkadaşlar. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Arkadaşlar, sarı benim düşmanım gördüğünüz. Sarıyı öldürmek istemezdim. Öldüremem ben o sarıyı ya arkadaşlar. O benim adamım. Arkadaşlar, siz de aslında bu oyunları yükleyebilirsiniz. Bunların oyunu var. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhalde bu benim son. Arkadaşlar, herkes burada dişen çekip duruyor. Allah. Allah. Üzgünüm sarı. Sana bunu yapmak zorundayım. Üzgünüm sarı. Sana bunu yapabilirdim. 4 3 1 4. Üzgünüm, çok üzgünüm sarı. Ama bana lütfen baskına gelme bak. Allah, bana baskına geldi. Arkadaşlar, şimdi onun işim çıktı. Benim işim. Yedi bu da. Şimdi ateş kaynakları olacak. Ateş. Ben burada bekliyorum le. Bekliyorum le. Bekliyorum le. Bekliyorum. Hello. Artık beni ateş ediyor. Kendisi bilir. Arkadaşlar, minik olduğum için aradan geçtim.
Gidiyoruz aracımla gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da terlik pabucu bulduk. İstanbul'da. Çocuğun. Çocuğun. Allah kalkanım bitti ya. Çocuk. Herkes gitmiş vallahi. Hayalet. Öcü. Arkadaşlar ben artık hayalet demiyorum, öcü demeye başladım nedense. Benim ruhum ölmesin. Haydi be abi, ben kazı. Benim ruhum gitti.
İçime sarı.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Anam. Hayalet oldu birisi arkadaşlar. Hayaletler bana atak yapıyor. Kediler çok akıllı. O arkadaşlar hayaletler. Oo, para bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar kendimi buzul çağların üstünde buluyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Haydi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.